Avustralya'ya geldiğimde ne işlerde yaparsam paranın içinden geçerim. Bir, ne yazık ki Uber ve DoorDash. Bu benim Ekim ayında kazandığım para ama lütfen bu paralar aldanmayın çünkü ilk geldiğinizde bu paraları asla yapamayacaksın. Ben şimdiden söyleyeyim. T L'ye çevirdiğimizde yüz seksen bin lira ediyor. yüz seksen bin lira şu an kim Türkiye'de alıyor? Ha? İki, tırcılık dayanabilirim diyorsan gerçekten sekiz ila on bin dolar arası kazanabilirsin aylık. Bende birazcık hiperaktiflik var. O yüzden ben dayanamıyorum ama üç ay dayansan sekiz, on altı, yirmi dört bin dolar ediyor. Kardeşim free money. Sonra git İspanya Ibiza'ya takıl. Zaten tırda uyuyacağım. Uyumaya para vermeyeceğim. Bir de TikTok'tan birini izlesem mesela Ajdar adam masonlara kafa tutuyor bak. Ajdar'ı tavsiye ediyorum. üç. Yaşlı bakım. Ben kızlar yerinde olsam direkt aged care'lara giderim. Hem de oturum yolunda çok güzel bir yol. Ama işte yaşlı her yerde yaşlı. Biraz zor bir iş ama işte hem para hem P R açısından çok güzel bir yol. Bazen evlere gidiyorsun, bazen de dışarı ihtiyaçları varsa onu karşılıyorsun. Mesela markete götürüyorsun veya, veya bir etkinlik varsa onu götürüyorsun. Hem de saatlik bazen elli, özel günse altmış dolar abi geliyor ya, altmış dolar. Siz de aklınızdaki meslekleri yorumlara yazabilirsiniz. Ama şunu yine söylüyorum, Uber'e güvenerek lütfen gelmeyin. Çünkü Uber'e girdim mi müebbet hapis gibi çıkamıyorsun anasını satayım. Hala parası olunca bir de şimdi hiç çıkamayacağım. Bu arada takipte kalın, iki ayda nasıl beş yüz yirmi bin lira vurgun adlı videosu çok yakında gelecek. Şimdilik bu kadar, kendinize iyi bakın.